Dünya tarihine baktığımızda Avrupa'da yaşayan kadınların yaşadıkları ile dünyanın başka bir coğrafyasında yaşayan kadının yaşadıkları arasında pek bir fark göremezsiniz. Neredeyse her toplumda kadınlar insan olarak görülmemiş, alınıp satılmış bir mal olarak görülmüş ve kendi öz iradeleri hiçbir zaman olmamış.
Kaça aldın hemşerim?
Neyi?
Avradı?
Ne diyorsun kardeşim sen? Kadın parayla alınır mı?
Biliyorsunuz Almanya'da düşünür ve filozofların sayısı hayli yüksek. Ama kadınlar, kadınlar yok. Almanya'da kadınlara bin dokuz yüz on sekiz yılında seçme ve seçilme hakkı verildi. Alman Anayasası önünde eşit şartlara bin dokuz yüz kırk dokuz yılında sahip olabildiler. Ayrıca Almanya'da kadınların kocalarının izni olmadan hesap açmalarına bin dokuz yüz altmış iki yılında izin verildi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ise ilk kez kadınların bağımsız olarak iş sözleşmesi yapılmasına izin verildi. İkinci Dünya Savaşı ile azalan erkek nüfus ve artan üretim ihtiyacı kadınları da ekonomik hayata katma zorunluluğu getirmiş. Yani insani sebeplerden değil, mecbur kalındığı için, ihtiyaç duyulduğu için bu haklar verilmiş. Tabi altında insani sebepler olmasa da yapılanlar takdire şayan. Bunların ışığında söylemek istediğim şu. Bunun altında yatan sebep güçlünün güçsüzü ezmesidir. Güç odaklı bir toplum oluştuğu zaman maalesef iki şekilde hayatı değerlendiriyoruz. Benden daha güçlü biri var mı? Benden daha güçsüz olanlar kimler?
Evet! Aa, e- evet. Teşekkür ederim.
Güç odaklı bir toplum yerine eğer sevgi odaklı bir toplum olursak bir hayvan dövülerek öldürülmeyecektir. Kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere masum insanlar öldürülmeyecektir.